Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi Squad Busters var. Nasıl yüklediğimizi göstereceğim şimdi. Arkadaşlar bazı yerlerde olmuyor. Bende oldu. Bakın böyle. Şimdi Super VPN yazıyorsunuz. Burada altında 2024 yazan da var ama o virüslü olabilir, bilmiyorum. Siz bunu yükleyin. Yükledikten sonra açıyoruz. Arkadaşlar açalım. Gerçek, ben denedim. Squad Busters'ı gördünüz. Kanada olarak giriyorsunuz. Burada otomatik yazıyor normalde. Bir de birkaç bir şey söylüyor. Ağ bağlantısı izni verilsin miye sadece tamam diyorsunuz. Şuradan canleştik falan diyor. Disconnected olsun bir. Disconnected yazacak orada. Bekleyin. Connected tamam. Disconnected da olabiliyor. Connected. İkisi de Pardon, yanlışa girdik.
Roblox'a gir.
Şimdi buraya geliyoruz.
Direkt yüklenmiş.
Gösteren YouTuber, ben de YouTube'dan baktım. Yeni hesap açıp yapıyordu. Yeni hesap açmadığınızda olmazsa yeni hesap açın. Buradan direkt yüklü olarak çıkıyor. Zaten yoksa nasıl yükleyeyim? Bir de sizinle birlikte Squad Busters oynayacağız. Girişi falan böyle Dynamike aldım ben bu arada. Bir maç ben yapayım, bir maç sen. Arkadaşlar bir maç ben oynayacağım, bir maç kuzenim oynayacak. Kitapları ilk defa görüyorum. Fortnite dünyalarda ilerle. Supercell görüp böyle bunları kaldırmaz inşallah. Savaş modları. O savaş modu falan alabiliyoruz. Büyüler aldık.
Bunlar ne işe yarıyor acaba?
Bilmiyorum. Takım yolculuğuna şey getiriyor. Bak Colt aldım ben. Colt by... Oha 6000 şey. 10.000 param varmış neyse. Takımın bunlar arkadaşlar, ben Dynamike genelde alacağım. Dynamike aşırı iyi. Oynayalım şimdi. Elmas kapmaca modu. Oyuncu arıyor.
Tabii daha yeni yüklediği için, ay yani daha çıkmadığı için çoğu kişi indirmedi.
Aynen, o yüzden zor. Bot çıkar.
Olmazsa bot atıyor.
Aynen. Şimdi bence bot attı. Çünkü çok kötü oynuyorlardı. Gördüklerim. Ama hep ikinci oluyordu. <laughs> Neyse. Şuradan biz...
Barbarla başla. Onun iki senin.
Doğru. Barbar ikilenmişti. Ama Colt da bayağı iyi. Ana emoji varmış. Baksana.
Sinirle boşalt.
Colt.
Colt. Mecbur zaten. Arkadaşlar 3 saniye bu. Saniyeyi bitirmemeye çalışalım. Nedenini bilmiyorum. Bak bomba aşırı git çat. Grom'un çakması gibi bir şey bomba.
Colt at. Colt.
Colt.
Bir de evrimleşme var.
Bakın füzyon oluyor 3 tane olunca.
3 tanesi bir tane.
Füzyonları aşırı iyi. El Primo'nun füzyonunu görmelisiniz. Dynamike. Dynamike çıktı. Oha Dynamike. Hadi bir tane Dynamike daha.
Ama tutmayabiliyor Dynamike'lar. Yani vuruşları ama 5.yiz.
Ananı ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Öldük. Hayır.
Bende.
Çok zor. Oğlum çok zor. Dur bir. İleri. Oha. 9. aldık. Dur dur vereceğim sana. Bunu ben açacağım. Sen aç şunu. Ana.
Büyük. Karakter çıkmadı. Greg.
Greg. Takıma girelim. Greg upgrade'leniyor galiba. Yok var da. Şimdi kuzenim oynayacak. Şunları alalım. Al Kutay. Oyna.
Bakıyoruz.
Bak durunca vuruyor.
Bu ses geliyor mu? Ses kötü ya.
Hı. Sesi varsa videoda görünüyor. Benim telefonun hoparlörü arızalandı. Ses gelmiyor o yüzden diyor. Videoda görünüyor ama ses. Sesli mi bilmiyorum. Pinyata Partisi değişik bir şey.
İlk defa geldi.
Aynen bize bu hız geliyordu.
Kazanmak için elmas topla. Dynamike.
Dynamike'la başla tabii ki.
Hemen koşalım. Şukkucuk şukkucuk diye atıyoruz.
Dynamike biraz kötü burada galiba ya. Onun füzyonu iyi bence.
Hop. Çok az vuruyor, bu ne?
Yavaş atıyor. Onun Pinyata Partisi değişik bence. Göreceğiz. Can falan geldi.
Ben Dynamike'ı hiç sevmedim. Greg alacağım. Zaten Greg. Baksanıza Greg çok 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 daha iyi.
Dynamike'ın füzyonu iyi bence. Dediğimi yap.
Bence de şu an çok kötüyüz.
Aynen.
Şuradaki beşliği alalım. Şu Barbar'ı 2 yapmıştık. Barbar'ı deneyelim bir.
İyi bence.
Şu çok atıyor ya.
Ya oğlum elmasları al.
Vur kafana.
Elmasları, elmas önemli olan.
Hop bıcık.
Greg.
Bu daha iyi. O daha iyi oğlum. Baktım istatistiklerine. El Primo daha iyiymiş bu ara Greg'den. Ben yeni karakter açacağım. Barbar tabii ki de ikinci seviye olduğu için.
Ama füzyonunu düşünemiyorum.
Biz şu an çok kötüyüz. Bu ne? Maç çevireceğiz.
Burada aynı. İnşallah.
Öfke. Uy.
Öfke güzel, öfke bayağı güzel.
Oradakini alacağım.
Ama en iyisi o bomba atan. Füzyonik barbar.
Öf.
Baksana elite. Elit açılıyor bakın. Gördün mü?
Çok güçlüyüz. Ama diğerlerinin daha çoğu var.
Gerçekten
Daha çok şeyi var ama biz yeneriz. Çevirebiliriz.
Dynamike'la başlamak kötü arkadaşlar.
Daha 2 dakika.
Dynamike'la başlamayın. Önce biraz barbar gibi şeyler alın. Tabii siz daha çok kişi oyunu bilmediği için.
Hatta oyunun olduğunu bile bilmeyenler vardır.
Aynen. Full basılı tutma, bir saniye bitince gidebilir. Bak bomba en iyisi.
Bu bomba atıyoruz.
En iyisi.
Gördünüz mü arkadaşlar? Ben Brawl Stars'tan alışığım. Adamlara şey yapıyorum. Sanki vuruyormuş gibi koşa basıyorum bazen. Canları çok az.
Bak şu elmasları al hep. Dynamike mecbur zaten.
İyileştirme çok ihtiyacımız vardı zaten. Şunu alalım.
Rahat alıyorsunuz artık, baksana.
Artık çok güçlüyüz
Arkadaşlar kuzenimin tabletinde olmadı. Yani sizde de olmayabilir. İnşallah olur. O ikinciyiz.
ama çok var birinciyle fark. Biz geri çevirdik maçı.
Aynen 9'da başladık yani. Az önce 9 oldu.
Son aşama.
O bomba at.
Barbar.
Bomba at.
Hayır. Füzyon.
Oo!
İki tane füzyonlu.
Dynamike'lar nerede? Öldüler.
Bize ne?
Ölünce.
Çok mu şey? Oğlum basma hemen. Açık.
Bas bas. Açık ben de bilmiyorum. Tıkla bir bakalım.
Neyse.
Hayır üçüncüsün.
Hop. Oy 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 oy. Hayır.
Çok düştün. Çok düştün. Baksana kaçıncısın.
6'ya nasıl düştük ya? 104 ne?
Öldü. Oha, kaç elmas düşürdün lan?
Oha. O adam nasıl yapmış onları?
146 elması var.
Oha. 161.
Neyse.
Sandık açıyoruz.
Crate geliyor.
Hop. Ender destansı.
Destansı.
Oha, karakter geliyor, karakter.
Destansı ilk defa. Karakter.
Barbar Kral. Yeni yetenek.
Destansı bak. En iyimiz.
Yeni yetenek açmış.
En iyimiz, en iyimiz. Barbar kral. Öbürleri o başkaydı bak, evrimleşmemiş. O normal barbar.
Barbar. Barbar Kral galiba oyunun en iyilerinden biri diye olabilir.
Emin misin?
Bunlar kim? Pam.
Pam.
Aa, Pam Ender. <laughs> Pam'i neden Ender yapmışlar?
Destansı en iyiler. Oğlum kesin yeni enderlikler gelecek ama. Bak bu güzel.
Domuz binicisi. Bu domuz binicisi Carl değil mi?
Aynen. O bende var.
Bende yok.
Bende sondaki neyse maç Barbar Kralı deneyeceğim ben.
Hadi oyuna girelim.
Kıvrılan yollar tamam. Çifte bela. Göreceğiz.
Çift hesaplaşmanın haritası. Çifte bela. Elmas mı sürekli toplayacağız? Barbar.
Aynen.
Barbar. Aa, iki tane elle başladık.
Ne? Aa, çifte bela.
İki tane el.
Çifte.
Adamlar ne ara iki tane topladı la? Koş koş.
Koşmam lazım gerçekten.
Direkt adamlara gir. Barbar al barbar.
Çifte belada.
Hadi adamlara.
Ananı füzyonik.
Hadi adam.
Füzyoniği alamayız.
Oğlum adam.
Kaç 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 topukla. Bunu alabiliriz.
Oğlum bu oyun bala bağlı bence. Balınız iyiyse iyi karakter, iyi karakterler çıkarsa oyun kolay ama Barbar Kral çıktı.
Hadi Barbar Kral.
Üf!
Üf. Görüyor musun? Bunun canı gitmiyor normalde yani. İyileştirme çok lazım. Topukla hemen. Barbar.
Barbar bas. Füzyon.
Barbar Kral füzyonlanırsa zaten biliyorsun ne olacağını.
Barbar Kral füzyonlandı mı acaba? Öldüler mi?
O normal barbar.
Barbar.
İyileştirme çok lazımdı. Aslında gördünüz zaten. İkinciyiz. Barbar Kral bence yaptı bunu. Barbar Kral'dan bir tane koydum ama. Ya iyi olur, en iyi enderlik destansı yani.
İki tane. Ama
Daha oyun gelmedi oğlum.
yani oyunun en iyilerinden biriyiz.
Bence oyun geldiğinde efsaneviler falan da gelecek.
Gelecektir yani illa.
Bu güçlü.
Adamların elmaslarını alabiliyorum bu ara.
Aynen.
Girersen.
Öldürürsem.
Bak bundan çok gelir. 123 100.
Birinci.
Barbar, barbar.
Zaten tek o var.
Direkt bas.
Füzyonlandı. İki füzyon barbar.
Çok iyi. Oha.
İkinciyiz ama
Arkadaşlar mükemmel bu füzyon.
oyun aşırı iyi.
Ama Brawl Stars daha iyi.
Ayrıca bence bu.
Yani. Ya
Ben Brawl Stars'tan daha çok sevdim.
Sen şeye git, adamlara git, adamlara dal takımımız.
Barbar Kral.
El Primo, El Primo, El Primo.
El Primo.
Adamlara gir. 9 tane şeyi var.
Bomba. Cat.
Adamlara gir. Adamın 7 var. Kaçıyor, kaçıyor.
İblis, iblis, iblis. İblise dal.
Ha?
Ay destansı çağırdı ya.
Uy 9. 9 geldi arkadaşlar.
Ücretsiz. Çok iyiler ücretsiz.
Var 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 var. Neden?
Aynen. Ama yanlışlıkla tıklıyorum onlara, bilerek yapmıyorum.
Oğlum adama gir, adama gir. Adama gir.
Bayağı güçlüler oğlum. Herkes çok güçlü.
Adama gir, alırsan 30.
Birinciyiz.
Birinci oluyorsun. Adama gir, kaçıyor. Kaç, bas bas, adama bas.
Şu 30'luk oğlum.
Bar bar bas bas, adama bas.
Barbar Kral.
Adam kaçıyor. Anlıyor musun? Adam
Oha şunu alalım. Zor olacak ama.
koş koş, adamın hiçbir şeyi yok.
Oğlum bu güçlü karakterdir yani.
Bir tane füzyonu var sadece. Yok edilmiştir diğerleri.
Füzyonik de güzel oğlum, baksana. İşte boş ver, ben seni dinlemeyeceğim.
Adam
Şuraya gidelim. Orası asıl iyi. Oradan elmas çıkıyor.
oha. Adamın 137'si var.
Topukla.
Gir gir.
Topukla topukla topukla.
Adama gir adama.
Onu öldürür bizi.
Abi dene, adamın ordusu.
Öldürür. Al.
Dene. Dene. Al. Hep ne oldu? Hani?
Kaçıncıyız bu arada? Oğlum süre bitti. Öldürürdü. Daha iyi bizden. İkinciyiz. Hadi güzel şeyler çıkıyor ikinciden.
Hadi bak birlikte basalım. Hemen basma.
Tamam sıra sıra. Sen.
Sıradan büyük.
Evet büyük.
Süper büyük. Karakter mi? Değil. El Primo'dan 9 tane. Aa, El Primo'yu evrime atacağız.
El Primo. Evrim evrim evrim. Hemen.
Yeni evrim.
Çan.
Yuş. Ya. Üf.
Oo, normal ultisi.
Şuna bakayım.
5 düşman yok edince. Şunu alalım 6000.
5 düşman çok değil mi ya? Bu altınlar ne işe yarıyor?
Onlar kazan.
Bizim kaç elmasımız var?
Sıradan sandık alacağım.
Kaç TL'ymiş? Bir daha bas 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 bas.
Başlangıç mücadelesi.
Ben de şu an 16.600 tane altın yok lan Brawl Stars'ta.
Arkadaşlar göğüs kafesim ağrıyor. Nedenini bilmiyorum. Midemden gaz çıkabilir. Bebek sıradan. Bununla başlayabiliriz. Bakacağım.
Keşke istatistikleri de yazsa. Yani Brawl Stars'ta yanında yazıyor ya. Bu 5 nerede lan?
Yazıyor. Bak şimdi Goblin'e bakalım.
Nerede?
Tıklıyorduk. Yazıyordu tıklayınca falan. O yeni ölüm yapınca mı ne diyordu?
Hayır oğlum 700
Ayrıntılar. Heh, ayrıntılarda bak. 170 vuruyor. 1300 canı var.
çok
5 altın verir.
Aa, bu 5 altın veriyor. Çok iyi değil mi? 5 altın zaten.
Altın crate açmak için. 5 altına bir tane crate alınıyor. Ay, yanlışlıkla çıktım.
Yo bu ara.
Evet.
Yo bu ara 25 falan da oluyor.
15 altına da var. 25'e de var. Yani en az 5.
Evet. Ama onunla başlamak ne kadar mantıklı.
Maksimum 30 çıktı bana şu ana kadar. Arkadaşlar bu son maç, videoyu bitireceğim. Lütfen bir abone olun. Tablette olmayabilir, bilmiyorum. Yani neyse işte.
Goblin'le başlayabilirdin.
Bunun hasarı daha fazla bence.
Adamlara dalabilirsin bu ara. Onlardan da düşüyor.
El Primo var. Kaçıncı seviye bilmiyoruz.
Adam belki
Barbarla bunlara dalmak doğru değil.
bir. <laughs> 3 de var.
Bunu alalım. Sıçtık, onu öldür. O aşırı güçlü. En güçlü boss. Ejderhadan daha güçlü.
Onu alırsın herhalde canım.
Alırız.
Canın iyi.
Öfke bastık oğlum.
Oğlum şeye bas.
Elit açtık, elit.
Oğlum şeyi aç. Crate aç.
Crate yok ha. Ha, en az 3'müş. Ben 5 diye gördüm.
Var var.
El Primo.
El Primo da iyi.
Hem 2 oldu. Şey 5.
Goblin, Goblin.
El Primo.
Goblin deneyelim. Goblin'i deneyelim.
Aa, çok değişti.
Abi direkt 5 paran oldu. Bak farkında mısın?
Yok, para lazım.
Şunu da al, ona gir.
Yok ki param. Heh, oldu şimdi.
Şurada var ya.
Direkt şöyle girelim. Barbar.
Var var. Çok kötüsün.
Junk. Hayır.
Bir adamlara dal. Bizim takımımız çok gelişik.
O kadar da değil. Baksana 5. olduk bu takımla.
Oğlum.
Oo! Bayağı elmas düşürdü. Altına düşürdü bayağı. 30 yapıp crate alacağım. 30'lu crate'ler aşırı iyi. Destansı çıkarılabiliyor.
Normallerden de çıkıyor ki.
O çok nadir ama. Ben 30'lu crate bulacağım.
Kafadan uyduruyor.
Evet, çok nadir o.
15. 15'lik aç. Bas bas. Bomba bas şuraya gir. Bomba bas oraya gir.
Çok.
Adama full vurdum. Gir gir gir. Adama gir.
Adama gir.
Bak şunu alabilirim.
Goblin.
Tek o var zaten. Füzyonik. Işınlandık lan.
Goblin.
Dayanın hasar.
Dynamite daha kötü. Oğlum çok param var, aç.
Açalım artık El Primo. Umar da El Primo aldırsaydın El Primo füzyonikti şu an. Adam. Adam adam adam.
Ya kaçıyor ya.
Bence bizden daha güçlü.
Oğlum kaçmaz da sonra.
Kaçar boşuna benden hasar yemek mi istesin? Son aşama mı? Son aşama ne alaka?
Şu an 79 olan var.
Ortadan kasıyorlar ha. Buldum ortayı sonunda. Ben 45'i burada yapmıştım.
Canın çok az. Bittin. Bye bye.
Aga ne yapalım? Zaten kaybedecektik. O sırada.
Birlikte basalım. Bir de sürekli crate gelmesi mükemmel bir şey.
Bu arada bu hesabın şansı. Elle alakası yok bunun.
Dur. Karakter çıkmıyor galiba. Evet, çıkmadı.
Aynen. Greg çıktı.
Greg yani.
Takım mı? Greg, aa, upgradeleniyor.
Greg güzel mi oluyor ama?
Bebek değil artık.
Evrim. Aa, görünüşü de değişti.
Ağaçları daha hızlı keser.
Ağaç.
Altın ağaçlar var ya, bayağı bir çıkarıyorlar. Ha, elmas yolu, elmas yolu, elmas yolu.
Sıradan sandık.
Ha.
Hayır, sıradan sandık.
Ben bitirmedim orada videoyu.
Süper büyük.
Şimdi bitiririm. Goblin upgrade'ledik rahat. Baksana kaç tane çıktı. Ha.
10 tane çıktı oğlum.
Tekrar evrimleştirmek istiyorum.
Bütün karakterlerimiz galiba evrimleşti Colt haricinde.
Aynen.
Galiba, bir bakalım.
Ödülleri al. Oha. Tavuk. Tavuk.
Tavuk yeni karakter.
Sıradan ama. Deneriz.
Hı.
Cadı.
Sonraki videoda deneyeriz. Deneyeriz.
Bu güzeldir bak. Destansı sandık. Çöl dünyası.
Aa, bu var.
Bu var. Bak kupa yolu. Kupa yolu.
Kupa yolu bildiğin.
Farkında değilim. Ender.
Nita? Ha, kupa yolu kardeş. Aynen. Aynen kanka. Aynen. Tüccar mı? Jess değil mi lan o? Jess'e benziyor tüccar.
Aynen.
Mavis. Çok.
Daha çok Jessie'ye benziyor. Jessie'nin kafasına çiçek koy. Şapkayı falan çıkart. Bir de üstünü falan böyle koy.
Jesse. Böyle olur. Arkadaşlar biraz daha oynayıp videoyu bitireceğim. Şarja bakayım. Yok, şarjım 9. Bitiriyorum. Arkadaşlar abone olup like yapmayı unutmayın. Yani Squad Busters'ı şimdiden oynayabileceksiniz sonuçta. Ben bir abonenizi alırım. Görüşürüz.